Elhamdülillah. Arkadaşların hepsinde fevkalade bir şevk görülüyor. Allah devam etsin inşallah.
Amin. Amin.
O Cenab-ı Hakk'ın çok önemli bir lütfu. Emsalı olmaz onun. O birlik ve beraberlik, kaynaşma ruhu Cenab-ı Hakk'ın bir özel teveccühü.
O zat haliniz kestane pazarından camiden çıkınca herkesi böyle muanaka yaparken görürdüm. Musafaha yaparken görürdüm. O tablo bana çok güzel gelirdi buyurmuştunuz.
Evet, büyük ölçüde öyleydi. Öyle bir kaynaşma oldu. Bütünleşme, içtenleşme. Kestane pazarı menşe oldu. Elhamdülillah. Ala külli hal. Sivel küfrü ve darar. Kestane pazarından kim var? Rıdvan Hoca var. Mustafa Hoca var. Recep Hoca var. İnşallah kıvam korunur. Allah'ın lütfu. Bütün güzellikler ondan devam etsin inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Allah afiyeti daim ihsan eylesin.